Doruk'cum, bisiklet mi sürüyorsun sen? Ne yapıyorsun anneciğim? Okuldan sonra bisiklet... Aa, niye attın bisikletini?
Ah, sopa.
Sopayı ne yapacaksın?
Kuman bunu yakalayacağım.
Bir merhaba söyle arkadaşlarına. Doruk'cum. Merhaba söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Ama seni duymadılar. Herkese merhaba çocuklar. Doruk okuldan geldi. Hava yağmurlu ama şimdi yağmıyor. Biraz bisiklet sürmek istedi. Bisiklet sürdük. Şimdi kumlarda oynuyor. Parka geldik biz. Ne yapıyorsun anneciğim?
Gireyim mi kuma?
E girebilirsin. Üstün değişecek zaten. Ne yapıyorsun anneciğim? Sen kuyu mu kazıyorsun?
Ama tek de daha kuma lazım.
Kocaman bastonu almışsın. Efendim?
Tek de eşyalarımı getiririm.
Hayır hayır. Kovayla başka zaman geliriz. Şimdi eve geçelim, dinlenelim birazcık.
Elimle yapayım mı? Elimle yapalım mı?
Efendim? Doruk'cum eve geçeriz. Hadi birazcık oyna.
Kürek getirelim mi?
Hani sen bisiklet sürüyordun, bisiklet süreceğim dedin.
Kumları, kumları abi bunu küçültmemiz lazım.
Ne yapacaksın onu küçültüp?
Küçültelim.
Küçük adam, ne yapacaksın onunla?
Bundan bunu tereceğim.
<laughs>
Bunu tereceğim.
Ay dikkat et, yüzüne yüzüne gelir.
Küçültelim. Küçült. Ben kumları deleyim bundan.
Tamam, ver bakalım. Ayağımla. Oh, al bakalım. Tam küçük oldu sana göre. Kuyu mu açıyorsun? Ne yapıyorsun? Kumları mı kazıyorsun? Yavaş yavaş Doruk. Hadi bakalım birazcık oyna o zaman. Sonra eve geçeriz. Çocuklar, ben de size Doruk'un bisikletini göstereyim. Burası bizim oyun bahçemiz. Böyle oyuncaklar var, kumlar var. Çocuklar kumlarda oynuyor. Şurada tekerlekli salıncaklar var. Güzel bir yer burası. Doruk'un bisikletine gidelim bakalım. Çok tatlı değil mi çocuklar? Sarı kırmızı. Doruk Bey attı gitti.
Kırakta kovamı alalım gelelim.
Ne alalım oğlum?
Kırakta kovamı alalım.
Ama şimdi oynayamayız Doruk'cum. Eve gidip dinleneceğiz. Okuldan daha yeni geldin. Bir şeyler yemen lazım. Eve girmek istemiyor bugün çocuklar Doruk. Doruk'cum nereye gidiyorsun? <laughs> Almış başını gidiyor bu çocuk. Doruk, ben gelmiyorum. Buraya gelir misin lütfen? <laughs> Efendim? Seni şirin şey, buraya gel. Bisikletini al. Unuttun mu onu orada? Bisikletini al. Öyle attın gittin oğlum. Niye almadın bisikletini? Bir sür bakalım nasıl sürüyorsun sen? Güzel sürüyor musun? Öğrendin mi bisikleti sürmesini? Oo! <laughs> Wow! İşte bu, işte bu. Harika hareketler Doruk. Dikkat, orası eğimli birazcık. Dikkat et. Wow! Uçuyorsun. Dikkat, dikkat. Yetişemiyorum, bekle. Yavaş in, yavaş in. Burası biraz eğimli. <laughs> Hadi bir daha yap Doruk. Gel bir daha yap. Ayaklarını şey yap. Böyle inerken ayaklarını bırak.